Selamun aleyküm. Yeni bir videoda daha buluştuk. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz gibi nereye iniyor lan? Yere mi indi anlamadım. Neyse, şöyle çiftliği gezerek size göstererek devam edeceğim bugün videoya. Ee, genel anlamda tavukları göstereceğim bugün. Şöyle yapalım abi. Şöyle brahmalarla devam edeceğiz. Evet, brahmalarımız da epey epey büyüdü abi. Yani şey değil. Gayet iyi diyorlar. Hava çok sıcak. Şu an akşam saat altı ama bize akşam yemini verdim. Hayvanlar hala ağızları açık şekilde böyle harlayarak geziyorlar yani. Bu sene anormal bir sıcaklık var. Tabi bunlar daha yaşları çok ufak hayvanlar. O yüzden daha kanatları, şu kanatlar falan tamamıyla oturmadı. Ama kanat renkleri falan çok güzel. Böyle gezelim abi. Yiyor musunuz yemlerinizi? Ha? Bak abi. Horoz bunlar bu arada. Mesela burada şu an dışarıda bir, iki, üç, dört, beş tane tavuk var. iki tanesi light. Geri kalanların hepsi horoz. Mesela şöyle bir horozum var. Çok iyi duruyor. Keza bu da fena değil. Şu favorilerimden biriydi. Şöyle bu da iyi. Geçelim abi. Burada var. Keza burada da var yine. Bunlar da en ufaklar. Tabii en ufaklar. Şöyle geçelim abi. Yine burada da var. Böyle devam. Brahmalar uzun zamandır göstermiyorum. Yani hayvanlar şekillensin istiyordum ama hep ördek hep ördek olmuyor. Bakın bunlar baf brahmalar. Gayet güzeller. Geçen sene bunlardan çok güzel bir horoz öldürdüm. Efsaneydi. Eğer amcalarına çektilerse şampiyonlukları var. Bence. Bilmiyorum. Nasip. Evet. Yavrum şov mu yapıyorsun? Bak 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 bak. Şuraya bak. Efsane. Buradan. Kızım sen ne yapıyorsun?
Çok güzel be. Bu arkadaşı da Malatya'ya sahiplendirdim. İnşallah hava az bir şey serinleyince yollayacağım. Şöyle yapalım abi. Çok güzel durdum be. Buradan böyle gidelim. Burayı biliyorsunuz. Evet abi şöyle bir çiftliği bir gezelim. Bak. Şimdi buradan beni takip ediyor bakın. Bak. Bak bak bak. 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 Bak şimdi buradan çıktı, buradan gelecek. Bak. Bak buradan gelecek. Bak. Neyse inelim böyle. Manyak ya, psikopat. Oğlum ne yapıyorsun? Aşırı rüzgar var. O yüzden hayvan kendini gösteremiyor. Gel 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 gel. Az daha büyümesi lazım. Büyürse gayet iyi, hoş bir horoz olacak. Şöyle gezelim abi. Şöyle göstereyim. Burada çok da göstermediğim barbudanverslerim var. Tavşanlarım da var hatta. Şöyle yapayım abi. Şuradan. Bak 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 bak. Yatıyor mu kız? Hı? Bu nasıl yatma? Sen ne yapıyorsun oğlum? Pişt. Bunlar da düzelmedi bir türlü. Bir erkekte horozda koriza var bunda. Böyle. Devam edelim abi. Bunlar en büyük boy üretmiş olduğum brahmalar. Nerede? Biri buydu aynen. Çok sıcak hava be. Gel oğlum. Gel. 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 Bak bak gel. Gel. Gel kanadını düzelteyim dur. Dur kanadını düzelteceğim dur. Gel lan gel. Gel. Gel korkma gel. Heh. Şimdi oldu abi. Ateş misin lan? Bana kur yapma.
Benim kadar yemin olsun. Bakın şu an aynı boydayız neredeyse. Çok güzel. Efsane. Kızım sen de mi poz veriyorsun? Tamam, seni de aldım. Maşallah. Sen oldun. Nereye gidelim abi? Bakın güvercinler de burada böyle takılıyorlar. Tavus kuşlarının hepsini kapalı alana aldım. Çünkü tavuklara artık rahat vermiyorlar. Çiftleşme dönemi de bittiği için şeye artık yani çok da böyle gezmelerine gerek yok. Yemleri önlerinde zaten. Hiç sorun yok. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? He? Yumurta makineleri. Maşallah size. Cüce Avustraloplar bunlar da arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Şu kafalara bakar mısın? Hepsi meraklı gözlerle bakıyor. Bunların hepsi bantam brahma. Şöyle sultanlarımıza da bir bakalım mı? Bozarlar mı görüntü? Şöyle yapayım. Evet. Burada da sultanlarımız var. Şöyle. Gayet güzel. İşte deli oğlum. Güzelsin. Siz girin, diğerlerini salayım hadi. Evet. Avustraloplar ile koyunlar beraber yayılıyorlar.
<clears throat> Yavru kuzularımız büyüdü. İyice anaç görümüne kavuştular artık. Aşağı yukarı anneleri kadar oldular. Ama baba kadar olamadılar. Bak. Bak. Böyle bir şey yok arkadaş ya. Manyak ya. Ot attık lan. Otunu yesene. Koluma uzanacak diye korkuyorum. Pis bakışlı. Tamam, seni daha fazla rahatsız etmiyorum artık. Avustraloplarımız <clears throat> iyice büyüdü abi. Gayet güzeller. Devamı var. Şurada geziyorlar şu anda. Şöyle. Çok tavuğumuz yok ama horozumuz fazla fazla var. Gayet iyiler şu anda. Maşallah. Bakalım bununla derece yapabilecek miyiz? Beyazdan çok umudum var ama. Evet, havuz temizlerken en son çare artık kuğuları dışarı saldım. İnanın Karabela çok aşırı derecede şey yapıyor yani, artık sıkıntı yaratmaya başladı. Baksanıza burada da aynı. Al. Dur be oğlum. Tamam gidiyorum tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unuttuysanız e, rica ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, benim için değerliler. Yani hepsini cevaplayamasam da neredeyse hepsini okuyorum diyebilirim. Yani mesela ne çekebiliriz? Neyi çekmemi istiyorsunuz? Veya ne besleyebiliriz? Bu tarz tavsiyelerinize de uyarım. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.